Hani insanın yapısı nedir? Hazır lezzete müpteladır insan. Yani şu anda önüme koyulan bir tabak baklava, diyor ki birisi önüme bir tabak baklava koyuyor. Diyor ki tam böyle canım da istiyor yani bir tabak baklava. Üstelik de yani Diyarbakır'ın kuru baklavası düşün. Şimdi bu kuru baklavayı önüme koyuyor. Diyor ki bunu yemezsen yarın sana bir fırın baklava. Şimdi akıl diyor ki yarınki yani onu bekle. Ama hissiyatım hemen ye diyor. Çünkü hissiyatın aklı olmaz. İşte insandaki irade de böyle hep ikilem arasında kalır. İrade tercih, yani insanın tercihleri hep bu şekilde gerçekleşir. Hazır küçük bir musibete katlanarak istikbalde büyük bir beladan kurtulmak veyahut hazır küçük bir lezzeti terk ederek istikbalde büyük bir lezzete sahip olmak. İşte insanın imtihanı böyle gerçekleşiyor. İnsanın fıtratındaki cihazatın inkişafatı bu şekilde gerçekleşiyor. Tercihleri bu şekilde gerçekleşiyor ve ilmen tekemmülü, mükemmelleşmesi de bu şekilde gerçekleşiyor. Yani sürekli olarak insan tercih halindedir. Sürekli tercih meyil halindedir. Meyil etme halindedir ve bu da bu kurallarla geçerli. Nedir o? Önüne konan küçük bir lezzete karşılık onu terk etmekle elde edeceği büyük bir lezzet, küçük bir musibete razı olmakla karşılık, razı olmasına karşılık istikbalden kurtulacağı büyük musibet. Peki küçüğü küçük yapan, büyüğü büyük yapan nedir? Ebediyetle ilgisi noktasından bakılır. Yani bir musibet ebediyse musibettir. Ebedi değilse musibet değildir. Hakiki musibet. Yani büyüklük ve küçüklük buna göre. Lezzetin de büyüklüğü küçüklüğü ebedi olup olmadığıyla ölçülür. Yani bir lezzet küçük bir, şu anda küçük bir lezzet ama ebedi ise o büyük lezzettir. Çok büyük bir lezzet ama fani ise hemen bir iki dakikalıksa bu küçük bir lezzettir.